Sizleri kandırdılar gençler. Küçük resimlere koydular. Yok suyun altına saklandık, yok lavın altına saklandık, ağacın içine girdik.
Yalan.
Hepsi yalandı. Ama bugün o yalanları çıkaracağım arkadaşlar. Bugün size gerçekten onların olduğunu göstereceğim. Göstereceğim değil mi kardeşlerim? Söyleyin bakayım.
Aynen öyle Burak.
Söyle Eman.
Gerçeklerin adamı mavi tikli Buğra burada.
Ha, evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Instagram hesabım mavi tik aldı.
<laughs>
O yüzden kırk gün boyunca bunu söyleyeceğim çünkü kırk gün kırk gece parti veriyorum Instagram hesabı tik aldığı için.
Yes.
Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki Minecraft'ta en önemli şeylerden bir tanesi gizli base yapmak. Arkadaşlarınızla survival oynarken Emat gibi dızcılar kasılmazlar, gelirler sizden çalarlar. Mesela biz John John yeni sezona başlayacağız ya çok yakında. Mesela Emat buradan gelecek, bizden çalacak.
<laughs>
Çalacaksın değil mi Emat'cığım, değil mi?
Hayır, önce sana çiçek vereceğim, sen de bana yerini söyleyeceksin.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım
<laughs>
Abi iş çalmak bunun ya.
arkadaşlar.
Bırak bunu ya.
Bırakacağım onu ama daha fazla bu tarz video için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone
Gel
Gel gel gel gel gel gel
değilseniz şu
gel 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 gel
gel gel
anda
gel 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 gel.
gel.
bakın bakın bak şu an abone değilseniz mesela bakın size bir şey göstereceğim mesela. Yani şunu gördükten sonra ben olsam abone <laughs> olurdum yani.
Oha!
Yani ben bunu gördükten sonra bunu gördükten sonra mesela ben buraya tıklardım ve böyle aşağıda giderdim
Abi bunu ben de bilmiyordum.
Evet, teşekkürler.
arkadaşlar. Sonra da buradaki gizli base'ime gelirdim arkadaşlar. Yani bunu daha nerede göreceksiniz?
Of abi bu çok iyiymiş.
Yine yeniliklerin kanalı Minecraft evi mavi tikli lordunuz Buğra <laughs> görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Ya. Bak bak bak, mavi mavi görüyor musun?
<laughs>
Bak bak, suyun etrafında mavi.
Bakın bunlar da mavi. Benim Instagram, Instagram buğra kazancı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eğer Survival'da oynuyorsanız, ama modlu Survival'da, bunlar modlu da geçerli. Arkadaşlarınızla bu şekilde böyle gizli kendinize base yapabilirsiniz. Ama nasıl yapıldığını merak ediyorsanız like atın. Biraz merak edin.
Aynen öyle.
Belki yüz bin like, <laughs> yüz bin like de belki anlatırız.
Like atmazsınız öğrenemezsiniz.
Neyse arkadaşlar, ağacın içine bu şekilde yap, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gizli base yapabilirsiniz. Mesela burada işim bitti. Siz burada kalın. Ben geri çıkıyorum
Aa
Evet abi
arkadaşlar.
gitti lan.
Bir şey diyeceğim, mesela onları buraya kilitleyeceğim diyorum.
teşekkür ederiz. <laughs>
Ağacı da buraya kapatıyorum. Kimsenin haberi, sedası ol.
Buğra abi kurtar bizi, ne yapıyorsun ya? Asansörü geri yolla abi.
Kardeşim o yollayamam kardeşim. Siz orada kalın. Artık burası görmüş olduğunuz gibi benim gizli base'im.
Ayıp ayıp.
Şimdi sıradakine geçelim. Minecraft'ta köylüler ne için vardır arkadaşlar? Sömürülmek için vardır. Ya da bunları geliriz böyle vururuz vururuz veya tarlalarını yağmalarız.
Ha ha ha.
Ama hiç, hiç kimsenin aklına gelir mi mesela Erenay'cığım?
<laughs>
Sen gidip bir köylünün evine hazine koyacaksın. Aklına gelir mi? Ha?
Abi ben köylünün evinde sadece demirciye bakarım. Başka hiçbir yere bakmam.
İşte senin gibi düşünenler için biz de dedik ki biz de dedik ki mesela bu eve geldik değil mi arkadaşlar?
Küçük düşünüyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Mesela bu evde gizli bir yer arasanıza nerede olabilir? Mesela ben burada elmaslarımı nereye sakladım sizce?
Ee,
Ya
Dayı nereye sakladın elmasları?
abi
Söyle çabuk.
Erenay bak bana.
şu koltuğun altına
Erenay, Emat bana bakın. Şimdi arkadaşlar sizler de bakıyorsunuz.
bakıyoruz.
Umarım like atmışsınızdır. Diyorum ki böyle aşağı indireyim size.
Oo! <laughs>
Diyorum ki gizli base'imiz burada olsun diyorum.
Yok artık.
Burada sanat çalışmalarım olsun diyorum.
Oha! Tarihi eserlere bak. Bu şeyin gitarı Michael Jackson'ın.
Tarihi eserler. Michael Jackson'ın rahmetli... Ne alaka lan Michael Jackson?
Hani Jimi Hendrix desen anlayacağım da Michael Jackson'ın gitarla ne
Michael Jackson'ı severim.
Harbiden bu ya Emat sen bu base'e yakışmıyorsun.
alaka?
Geri çık.
Evet, evet, Emat, Emat şuraya gelir misin?
<laughs> Geri çık.
Emat çık oradan. Sen yardım.
Geldim.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Ah! <laughs> E kaldık biz burada.
Ya ben... Ya rahatsız seni yukarı yollayacaktım. Evet arkadaşlar. E, burada kötü bir şey unutmuşuz. E, giriş vardı, çıkışı <laughs> nasıl yapacağımızı.
<laughs> Giriş, giriş bedava, çıkış beş lira.
<laughs>
Aynen öyle. Ya o değil. Şimdi balık şey ne alaka? Şimdi gizli base'de bunu niye saklarsın?
Abi öyle deme. Şimdi bu balık şeyi ne- nerede kullanıldı biliyor musun?
Evet. Ne nerede kullanıldı?
İngiltere'de balıkçılar kullanıyor bunu.
Evet. Ya evet, çok güzel.
Ya.
İngiltere malı.
Asansörümüzü bir şekilde geri getirdik arkadaşlar. Şimdi gelin. Şimdi işimiz burada bitti ya. Hiçbir şey olmadı.
Ne güzel çıkıyoruz.
Şimdi hiçbir şey olmamış gibi buradan buradan çıkacağız arkadaşlar.
Aa,
Gelin.
abi şeytanın aklına gelmez yalnız abi.
Hadi güle güle.
Aa!
Aha, inandınız mı geleceğinize?
Vur ya. <laughs>
Kalın orada. Ben şimdi diğer... Aa, geri gelip...
Sen mi zeki, biz mi zeki?
Hayır. <laughs> Bay bay gençler.
<laughs>
Gençler her zaman modlu da olmaz. Diyeceksiniz ki abi biz normal survival oynuyoruz. Biz senin gibi modluyu çok sevmiyoruz. Çünkü bu konuda çok fazla derecede eleştiri alıyorum ama modları aşırı derecede seviyorum arkadaşlar. Mesela gençler burada bakın şurada çok güzel bir ağaç var.
Aynen öyle.
Şimdi ben grafikleri arkadaşlar gerçekçide oynadığım için yaprakların arkasından ne olduğunu görebiliyorsunuz. Ama siz görüntü ayarlarına girip bunları hızlı yaparsanız bakın hiçbir şekilde göremezsiniz. Burada bir base olduğunu hiçbir şekilde anlamazsınız. Ve bakın base'ime nasıl gidiyorum biliyor musunuz? Şurada görmüş
Nasıl gidiyorsun abi?
Nasıl abi?
olduğunuz gibi bir arı kovanımız var. Burada bir tane butonumuz var. Bakın vurduğum anda buraya merdivenler geliyor arkadaşlar.
Oo.
Bunları komut bloklarıyla yaptık.
Ana.
Gelin ve burada da görmüş olduğunuz gibi bunu mesela John John Craft'ta yapabilirim arkadaşlar.
Abi çok iyi.
Çok efsane ve gizli bir base olmaz mı sizce de?
Evet süper abi.
Sen var ya, sen var ya, senden korkulur ha.
Bence süper olur.
Ben burayı dızlarım.
Gençler bunları kodlarını vesaire istiyorsanız Discord sunucumuzda paylaşacağız. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar Discord'umuzda paylaşırız. Bu e, e, merdivenleri nasıl yaptığımızı istiyorsanız komut bloklarını veririz ve aşırı derecede güzel bir base değil mi?
Evet. <laughs>
Çok gizli ve çok güzel.
Abi çok gizli, çok iyi. Hiç aklıma gelmez benim yani.
Bir şey diyeyim mi?
Efendim kardeşim.
Ben ben bunu yaparım.
Yaparsın. Bak hemen nasıl çaldı. Ben sana dedim.
<laughs>
Ya çok çok sevdim çünkü çok güzel.
Çalarlar dedim. Eşya, eşya çalmaya benzemez. Fikir de çalarlar. Şimdi bazı arkadaşlarınız vardır. Böyle hiç uslanmazlar. Sizin gizli yerlerinizi görürler. Artık size nereye saklayacağınızı şaşırırsınız. Değil mi kardeşlerim? Değil mi?
Evet abi.
Şaşırırsınız.
Evet ben mesela bay, baydım artık yeter beni sal.
Mesela...
Ya sen bizi niye madene getirdin abi, onu söyle.
Ya ben size ya işte arkadaşlar ben dedim ki mesela sizin gibi böyle dızcı arkadaşlarım olursa dedim ki onları böyle kandırırım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her gördüğünüzde deli gibi like atacağınızdan eminim.
Ama yok artık.
Böyle lavın altına dedim ki kendime böyle cehennem tipli bir tane
Üf.
Üf, tam lav altı ha.
gizli base yaparım. Efsane değil mi Erenay'cığım?
Abi çok iyi.
Erenay, Erenay burası sen ve benim olsun. Çık lan. Emat çık, Emat çık,
Emat çık kardeşim, çık
Ya
Emat çık,
çık çık çık, anlaşma
ya
çık, çık,
kabul
nasıl işte?
çık,
edilmiştir.
Aa, kovuyorlar.
çık, çık ve lavı kapat. Çık, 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 kapa, kapa,
Gençler like atın, kovuyorlar adamlar. Kapıyı kapatıyorum o zaman.
Görüşürüz,
kapa.
Git.
kendine iyi bak.
Erenay artık burada senli çok güzel bir şekilde elmaslarımızı, her şeyimizi...
Ayıp ya, kovdular beni.
Aa, elmasları çalmış sandıktan. Emat
<laughs>
Abi biliyordum işte bak, görüyorsun değil mi?
geri gel. E, Emat geri gel.
Ağlayın.
Geri gel, geri gel, geri gel. Elmaslarımızı getir.
Hayır öyle bir şey olmayacak.
Elmaslarımızı getir. Kaçtı gidiyor. Elmaslarımızı ver. Elmas.
Hayır hayır. <laughs> Kendimi
Ar
Ver lan elmasları.
kapatamadım.
Neyse Erenay sen orada kal. Zaten seni sevmezdim. <laughs>
Aa!
Al seni de sandın, al gördün mü?
Ay çıkmış Erenay çıkmış orada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lavın altına da bu şekilde gizli bir Kendinize base yapıp arkadaşlarınızın ya düşmanınızın aklına gelmez. Oğlum lav bak.
Abi bırak düşmanı, sen, sen bile unutursun bunu ya.
Oğlum ben bile unuturum. Acaba derim ki hangi lavın için?
Neyi unuttuk ki?
Bak işte bak adam unuttu direkt. Neyi unutacağımızı unuttu.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kendinize çok gizli ve çok güzel bir yeraltı base'i yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada elmaslarınızı, zümrütlerinizi, her şeyinizi güzel bir şekilde korursunuz. Köylüler dediğim gibi arkadaşlar hazine değerinde insanlardır. O yüzden ben buraya bir tane daha gizli bir yer hazırladım. Neresi olabilir mesela Emat'cığım?
Neresi?
Şimdi Erenay sen ne dedin? Genelde demirciye gelirim dedin değil mi? Burası da bir demirci evi.
Evet abi.
Demirci evinde ilk neye bakarsın Emat'cığım? Pardon Erenay'cığım.
Tabii ki de sandığa bakarım.
Abi tavanı soyarım ben.
Sandığa bakın. Bak bakalım sandığa kardeşim. Aa!
Aa!
Ne oluyor oğlum?
Oo!
Bir asansör
O ne be?
O abi ne oldu?
geliyor. Bir asansör geldi. Hadi siz kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ee biz?
Siz orada kalacaksınız. Bense kendime hazırlamış olduğum gizli madenime geleceğim arkadaşlar. Elmaslara bakın, demirlere bakın.
Geliyoruz abi, bekle.
Sakın. Hayır, burası benim gizli yerim.
Geliyor, geliyoruz.
Sizin buraya gelmemeniz lazım. Ya Erenay sen ne ara geldin oraya?
Geliyorum.
Çöf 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 çöf
<laughs> Ya Erenay gel.
<laughs>
çöf.
Erenay gelip buraya oturmuş arkadaşlar.
<laughs>
Siz nasıl beleşçisiniz ya?
Cin gibiyizdir, cin cin.
Abi dolu maden bulduğun zaman hem atla beni çağıracaksın direkt.
Belli direkt.
Bak.
Kardeşim burası gösteriş amaçlı, çalma amaçlı. Ya siz nasıl insanlarsınız?
Hayır öyle öyle bir şey yok. Erenay kır kır koçum.
<laughs>
Zümrütlerimi almayın. Arkadaşlar burayı John John Craft'ta yapmayı düşündüğüm hayallerimden bir tanesi. Yeni sezonda böyle bir maden yapacağım kendime. Sırf görmek için, sırf şey yapmak için. Şimdi ben yukarı çıkıyorum ve size T N T'leri yolluyorum. Hadi görüşürüz
Ha ne T N T'si
Ne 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 ne?
kardeşlerim.
be? T N T mi var burada?
Kardeşlerim T N T'leri. Şimdi yollayacağım size T N T'leri. Hazır olun. Hazır olduğunuz zaman bana söyleyin.
Hazırız.
Tamam yolluyorum.
Hazırız.
Hadi bay bay, şakaydı. Gençler mesela survival oynuyoruz. Bakın bak nasıl oyun ya, siz nasıl bir oyuncusunuz ya. Direkt role giriyorlar.
Abi. <laughs>
Neyse bir balta yapın arkadaşlar. Biriniz balta yapabilir mi hızlı bir şekilde?
Buradayım abi.
Yok yok e, tahta balta.
Abi.
E, sen e,
Ha.
Bu benden.
evet kardeşim yap bakalım bir tane.
Çubuk da benden, ama diğeri de senden artık yani.
Ver aslanım.
Emat e, sakın Emat baltasından yapma. O, o işimizi görmüyor. Ha, mesela Emat şu ağacın alt tarafını kırar mısın kardeşim? Böyle güzel güzel kır.
Kırayım abime. Ne lazım abime?
Güzel güzel kır kardeşim.
Aa!
Aa, işte, <laughs> işte öyle her ağaç kırılmaz arkadaşlar.
Kaç!
Görmüş olduğunuz gibi T N T patlar ve
Kandırıldık.
Oo.
sizi en güzel ama en
O ne be? Oha!
Abi bu ne?
lüks gizli base'ime getiririm.
Oha!
Yansımalı base'ime getirdim. Yansıması
Abi çok
Çok güzelmiş abi,
nasıl?
iyi.
bayıldım ya.
Ya sen ne yapıyorsun?
Emat ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya.
Allah'ım.
Bayıldım ya, beni rahat bırakın burada.
<laughs> İşte bunun gibiler Minecraft'ta elmas bulamaz, bulduklarınkini dızlarlar. İşte bu.
Aynen öyle.
İşte bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ağacın altına T N T koyup birazcık buraları bu şekilde hazırlarsanız bu şekilde gizli bir base yapabilirsiniz. Ne kadar güzel anlattım değil mi? Bu şekilde bu şekilde <laughs> diye diye.
Abi bu kimsenin aklına gelmez bu sefer, ciddi söylüyorum ya.
Gelmez oğlum, bence efsane. Tamam, John John Craft'ta bunların hepsini yapacağım dedim. Hiçbirisini yapmayacağım. Göreceksiniz bu sezon.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> umarım bu video hoşunuza gitmiştir.
Hayır, T N T'li sistem olmaz John John Craft'ta.
Daha fazla bu tarz yüzde yüz gizli base videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hafta yayınladığım saklambaç videosunu da izlemek isterseniz ekranda Instagram hesabı, mavi tikli Instagram'ım da ekranda, onu da gidip takip etmeyi unutmayın.
Like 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 like. <laughs>
Hadi lütfen şu an gidin ve takip edin beni Instagram'dan. Belki gelecek bölümlerde takip edenlere videoları koyarım. Hoşçakalın ve bay
Oo.
Oo.
bay.
Bye bye.
Bye.